Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte mutant serimize devam ediyoruz.
Part 2.
O zaman hadi videoya geçelim.
Bakın.
Evet arkadaşlar, başladık şu an. O zaman devam edelim.
Arkadaşlar bakın, burada kılıçlarınız var.
Biliyor zaten. Şimdi devam edelim, hemen şuradan alalım. Biz alalım.
Unuttuysanız diyorum. Yani.
Şunları şöyle atalım.
Burada da benim canım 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 ciğerim abim var.
Şimdi böyle bunları alalım. Şöyle.
Abicim bu tatlı savaşçı.
Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. O zaman koyuyorum. Biraz uzaklaşalım hadi gel. Biraz uzaklaşak. Patlamasın şimdi oralar bayağı. Ve koydum.
Bu ne ya?
Allah. Ya yine mi okçu geldi ya? Tornado yaptım ha. Sen de çekiyor mu? Oo, sarıyor. Tornadoyla savaşmaya çalışıyorum.
Ben kılıç almadım.
Git al, git al çabuk. Arkadaşlar yine okçu geldi ya. Çok vuruyor. Lan bende altın elma yok.
Vereyim mi? Bende var. 58 tane.
Birazcık ver de öldüm. Öleceğim. Yavaşlık veriyor bir de. Tornado. Tornado oluş artık. Oo. İyi ki şeyin yakınında yapmamışız he. Tornado niye oluşmuyor?
Gel sana 25'imi ver. Yok. Sana 25'imi vereyim, gel.
Ver. At şu an.
Bak, 24 tane.
At artık.
Kaç tane ya? Evet.
At işte, at. Ya Alya, patlayacak sandıklar patlayacak. Gel buraya çabuk. Çabuk buraya gel. Aa, tornado oluşturdum. Tamam tamam. Aha, öldü. Öldürdük. Gel at artık şunu ya.
Gel. Bak sen abi bekle. Şu kadarını veriyorum.
Attın inşallah. Tamam, attın attın attın.
Ama hepsini attım.
Hepsini atmadın mı? Aa, hepsini atmışsın. Dur ben sana ayırayım. Bunun hepsini al. Al. Bende 24 tane var. <clears throat> O zaman sıradaki şeyimizi koyuyorum. Abi yavaşlığım bir gitsin artık. Tam bir tanesi var. O zaman sıradaki şeyimizi koyuyorum. İlk bir altın elma yiyeyim.
Koydum.
Tamam.
Lan bu ne? Oha.
Bu şey değil mi?
Ne? Oğlum bu ne? Dönüyor. Dönüyor lan bu.
Abi. Şey değil mi?
Ne?
Şey zombi köy.
Baltalı köylü zombi. Baltalı köylü işte. Oo.
Normal köylülere şeytan köylü.
İşte. Ali gel bana yardım et artık ya.
Ve benden kılıç aldım.
Al artık. Aa bak tornado oluşturdum. Şu an onu götürüyor başka bir yere. Aa yoruldu. Vur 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 vur. Vur. Vur vur.
Abi burada 50 tane elma şey var.
Aa onu ben bırakmışım yanlışlıkla. Onu al. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz ki iki kere ya da üç kere unuttum onu. İki kere öldürünce şey yapıyorduk. Öldürmüş sayıyorduk. Çünkü bunlar çok şey oluyordu. Abi bu ne lan böyle? Heh.
Çok uzun sürüyor evet. Aldım abi.
Bu arada arkadaşlar 10 Kasım'ınız kutlu olsun. O zaman bunu da öldük sayıyoruz. Öldü sayıyoruz.
Öldük biz mi öldük?
Hayır, öldü sayıyoruz işte, yanlış söyledim. Ya tam öldürecektim. Ali öleceğim.
Hadi lan.
Ben öldürdüm bu arada seni. Hepsini öldür yapmam gerekiyordu.
Hadi lan.
Şimdi bunu da öldürdüğümüze göre sırada mutant ocelot var.
Tekrar. Evet. Okselo. Lan bu ne?
Kaplan. Bu normalde ocelot.
Ne demiştin ki?
Bu normalde kedi gibi bir şey. Kaplan çıktı. Oha çok hızlı. Çok hızlı saldırıyor.
O çita olduğu için olabilir mi?
Oğlum buna niye tornado etkilemiyor? Öldüm. Ölmedim.
Ye bir şeyler.
Ölmedim.
Niye bir tek senin?
Niye tornado etkilemiyor buna? Baksana tornado o kadar hızlı ki. Baksana kaç tane tornado oluşturdum. Heh. Öldü sonunda, kaç tane tornado oluşturdum. Neyse ben artık yeni bir silah alacağım. Dur sandıkların yerini biliyorum ben.
Ev kılıç savunuyor.
Bayağı uzaklaşmışız lan. Nerede lan bu sandıklar?
Aha.
Biz yanlış tarafa mı gidiyoruz ha?
Gel. Beni gel.
Yanlış tarafa gidiyormuşuz. Neyse ben kılıcımı değiştireceğim artık. Arkadaşlar bu seriyi burada bitirmek istiyoruz bu videoda. O yüzden hızlı olmamız lazım biraz. Buradan rastgele bir
Hem
tane ne seçsem?
seçtim.
Short Shadow diye bir şey gördüm orada, onu seçtim.
Ben de bu.
Aa bu beni görünmez yapıyor. Ama olmaz, bu kötü ya.
Rocky Great Sword diye bir şey var. Neyse <clears throat> şimdi koyuyorum. Lan. Ale bana mı vuruyor? Mutant kurt. Kurt koyuyorum. Oo.
Ya bunu biz yapmıştık.
Bunu biz önceden savaşmıştık. O yüzden bunu şimdi öldürelim. Ölmüyor. Altın elmaya dur, kovalıyorum ben de. Gel buraya. Gel buraya artık. Ya abi sana doğru geliyor. Sen bir gelsene, kurda doğru gel. Kurda doğru gel. Uzaklaşıyorum. Heh. Sandıklara doğru git. Sen bana saldırsana. Ya kurt.
Hadi lan.
Ali benim yakınımda dur. Benim yakınımda dur. Vuramıyorum ki ben kurda. Öldü. Abi yağmur yağma işte ya. Neyse arkadaşlar şimdi ikinciyi koyuyorum. Koydum. Mutant Pillager. Lan normali olan. Oo, bu ne? Oğlum bu ne?
Nasıl lan?
Bu ne? Oh. Gel lan buraya. Oğlum bu ne? Öyle bir dönüyor ki vuramıyorum. Gel lan. Harbi tekme atıyor, uçamıyor. Öl artık. Ali bana ne vuruyorsun ya?
Hemen
Oğlum tekme atıyor bu bana. Öl artık. Ölmüyor arkadaşlar.
nasıl
Ölmüyor oğlum, ben öleceğim.
Ben ne yaptım abi sana?
Vuruyor.
Ne?
Ya bu da mı çok spawn olacak? Ya of. Bunda mı uğraşacağız yarım saat? Neyse ikinci öldürmemizde. Ooo öldün Ali. Oğlum bu beni uçuruyor lan. İkinci öldürmemizde arkadaşlar bunu öldü sayacağız yine. Öl artık lütfen. Aha öldü. Ali ben öldüreceğim bu arada seni. Dakika olmuş. Tamam.
Tam kılıç alacağım.
Şimdi low bir zombi. Tamam bu küçüklerdenmiş ya. Da bu bir şey fırlatıyor.
<clears throat> Mutant zombi. Biraz değişik şeylere gitmek istediğim için
Merhaba arkadaşlar.
Biraz değişik şeylere gitmek istediğim için mutant zombi yapmayacağım. Çünkü o da aynısı gibi bir şey yani. Ama neyse, Enderman'i çağırdım. Enderman. Mutant Enderman. Abi bu çok zor işte ya. Oğlum bütün kötü efektleri yedim var ya.
Ha, bu beni nasıl görüyor?
Çünkü üstünde zırh var.
Burada bir tane mı?
Zırh olmasa da görürsün. O çünkü mob. Oğlum ölmüyor lan bunun askerleri. Öl. Heh. Gel lan. Gel lan mutant Enderman. Lan of. Bağırıyor. Bağırdığında bütün kötü efektleri yiyorum he. Baksana şuna. Ölüyorum. Abi yardım et bana. Abi yeter, bağırma. Kör oldum ben.
Neredesin?
Oğlum elimde bir şey yok. Ya yeter ya. Ölmüyor. Ölüyorum lan. Çok az canım kaldı. Ölüyorum. O mutant Enderman Alya. Ali o mutant Enderman.
Ne?
Tamam dondu dondu dondu. Alya bir nasıl vurayım ya?
Vur abi.
Bir dakika, aklıma bir fikir geldi Alya. Aklıma bir fikir geldi. Sen yapmaya devam et, yapmaya devam et. Yapmaya devam edeyim. Hangi oyuna uyuz olursun? Ya bana ne yapıyorsun?
Abi Enderman geliyor.
Lan yap yap. Yap yap yapmaya devam et. Yapmaya devam edeyim. Tam dondu onlar, dondu onlar. Dondu onlar. Ama ışınlanıyorlar ki ya.
Tamam, öldüler zaten.
Hepsi.
Aha bak bu mutant Enderman. Anne mutant Enderman'e şey yapsana, onu da yap. Yap.
Yapamıyorum.
Ama bu ışınlanıyor ki ya. Abi yeter ya. Arkadaşlar bayağı bir yaptığım için abi Ali tamam yapma da.
Yapmıyorum abi.
Şimdi çok yaptığımız için bunu öldürüyorum. Öldürdüm.
Ben de öldüm sadece.
Şimdi ise
Benim kılıcım iyi, ben de.
Şimdi ise neye geçiyor? Şimdi ise yeni zombiler alayım sandıktan. Zaten az kalmış.
Değil mi arkadaşlar?
Şöyle
Videoya devam mı ediyoruz?
evet. Şöyle Iron Golem, Mutant Wither Skeleton, Mutant Evoker Fangs, Mutant Snow Golem, Mutant Piglin, Endolotl, Endolotl'u yapmıştık. Buraya Axolotl, Evoker, Piglin Brute, Mutant Skeleton, Skeleton'la bayağı savaştık. House Kask da aynı zaten. Zombiyle. Lobber Zombie, Lobber Zombie de aynı. Mutant Pigman de aynı zaten. Bunları yapmamız yeterli şu anlık. Şimdi Ale gel yapalım. Neredesin? Buraya koydum Iron Golem. Lan kaç tane koydum? Ya kaç tane koydum yanlışlıkla. Birbirleriyle savaşıyorlar. Dur, öldürdüm hepsini 2 dakikalığına. Abi bunlar da mı öyle?
Abi.
Bunlar da mı öyle? İkinci güne mi doğuyorlar bunlar?
Hayır.
He.
Bunu yaptıktan sonra bir şey.
Tamam. Şimdi bunların da bir ikinci şey var ya. Ben anlamadım. Ha, öldü. Ne yapıyorsun? Yapma. Şimdi koydum Iron Golem'i. Şimdi savaşacağız Iron Golem'le.
Ne yapıyorsun abi?
Ben mi yaptım? Iron Golem yapıyor. Üzerine çıkabiliyoruz lan bunun.
Bunun üzerine nasıl gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Ben bu kayınbabama yemek götürüyorum. Öyle bir yürüyor ki ben bir kayınbabama yemek götürüp geldim. Ölüyorum. Ya Alya, yapacağın işi.
Lan beni niye görmüyor?
Çünkü üstündesin. Ne yapıyorsun? Lan. Ne yapıyorsun? Ben yanlışlıkla seni öldürdüm he. Oğlum. Yerden diken çıkartıyor bu. Öl lan artık. Ali sen şu an Iron Golem tarafından öldün. Ben öldüm. Ölüyorum. O zaman son kozumu oynuyorum lan. O zaman son kozumu oynuyorum. Biraz videonun sesi berbat olacak ama. Bununla şey yapmayacağım. Bununla öldürmeyeceğim. Oyun çekiyor bundan. Ne yapabilirim? Storm Sword diye bir şey var.
Storm Storm.
Oğlum bu füze falan atıyor lan. Öl artık. Öl. Lan öl. Öl lan. Öldüm. Öldüm. Abi ölmüyor ki. Öl lan. Öl artık öl. Kim şey yapıyor? Kim şimşek çarptırıyor ya? Ben mi yapıyorum acaba? Hayır, sandıklara gitme. Sandıklara gitme. Oğlum ben hem su çıkartıyorum hem de şimşek çarptırıyorum. Gelme gelme. Öldüm. Abi Iron Golem'i nasıl öldüreceğiz oğlum? Çok zor, ölmüyor. Adam ölmüyor. Oğlum daha kaç kere vuracağım ben? Oğlum gürzün topunu fırlatıyor lan adam. Ya. Abi oha.
Ya illa. Gel gel. İlla böyle öleceğim diyorsun he. İlla böyle öleceğim diyorsun.
Havuz.
Gel lan gel. Kafana gürzü bir yıkatayım seni. Ölmüyor lan, harbi ölmüyor. Gürzle vurdum daha, ne yapayım? O kadar yüksekten vurdum bir de.
Dur abi, ben onu uzaktan bir öldürürüm.
Gel lan gel. Oğlum öl artık lan. Kaç yükseklikten vurmam lazım? O kadar yükseldim ki.
Mızrak attım.
Mızrakla ölürüm alo. Gürzle vurdum. Gürzle bile ölmedi. Mızrakla mı ölecek?
Hayırdır lan?
Bam. Öl lan artık. Harbiden ölmüyor he. Ölümsüz çıktı. Harbiden ölümsüz çıktı bu arada. Ben ne yapacağım biliyorum.
Değil mi?
Tornado Sword en uygunu. Bunun en çok bu güzeldi. Lütfen öl artık. Please. Oğlum oyun çöktü lan. Oyun artık şey yapıyor. Glitchleniyor. Öyle bir kasıyordu ki. Ne oluyor lan?
Ben yapıyorum.
Ya var ya, ne yapıyorsun? Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz.
Abi.
Telif yiyeceğiz.
Telif ne?
Tamam şimdi. Şimdi dur. Ben mızrak var mı bizim sürümde?
Var.
Mızrak yok.
Ben niye mızrak aldım?
O uçtu mızrak.
Ha. Kaçlı mızrak istiyorsun ya? Kaçlı mızrak istediğini bana lütfen açıkla.
Açıklayacağım ben sana şimdi bir şey.
Hayır.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi yeniden oğlum şu yağmuru bir durdurayım lütfen. Heh. Şimdi bir de skeleton var burada. Abi bu niye doğuyor ya? Neyse ben Wither Skeleton'ı koydum diyecektim. Koyamadım. Şimdi öldürelim bitirelim arkadaşlar. Çok vuruyor lan. Acayip fazla vuruyor.
Arkadaşlar biz bu videoyu burada bitirelim. Daha çok video gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve yorum yapmayı unutmayın. Hayır. Unutmayın.